Evet. Üstün Tevfik Hoca'nın ikinci evinin en şeydeyiz, yıkılmış. Ve burada altta bir şey buldunuz. Altın mı buldunuz yani, ne buldunuz?
Bu evi babam Halilgil'den al dedi.
He.
Saralı Mehmet Ağa diye bir amcamız vardı orada rahmetli.
Hı hı.
Burayı sattı, Erbaa'ya taşındı. Erbaa'dan da İzmir'e geçti. Bu evde kullanmıyorduk. Biz baktık çürümüş ağaçlar gördüğün gibi. Biz dedi bunu yıkalım, yıktık. Şu da şurada köşede duruyordu ama bu belli değildi, böyle değildi bu taş.
Oo, bu biraz tarihi bir taşa benziyor.
Tarihi bir taş. Bu sütun buradan çıktı.
He.
Ne zamanlar kaldı, kimler kestiydi bunu, onun tarihi belli değil.
Tek tek mi?
Tek tek parça bu.
He, bu galiba bir de acaba Türk İslam mimarisi mi yoksa bizden önce yaşayanlardan mı, değil mi?
Ya Bizanslardan gibi kalmış sanki. Bu İstanbul'da Yerebatan sarnıcında taşlar var ya, aynı onların bir benzeri bu da.
He. Bir tane örneği de İstanbul'da Yerebatan Sarnıcı'nda var.
Bir tane değil, çok var orada.
Dünyada başka örneği yok, değil mi?
Dünyada başka örneği belki vardır ama bizim bildiğimiz orası.
Abi delik ne acaba?
Delik o işte. Orası bildiğin delik.
Yani bir birleşim yeri mi acaba?
Gönderiyor orada. Birleşme yeri.
He. Yani oraya öteki Duvarla birleşiyor veya direkle bir şeyle birleşiyor, değil mi?
oturtuyorlar. Öbür uzun sütun da vardı. O sütunu bunun üzerine geçiriyorlar.
Uzun sütun elimizde yok herhalde mi?
Uzun sütun elimizde yok. O şu an yok burada.
Anladım. Artık bu evdesiniz.
Artık bu evde, bu ev tadilat yaptık. Burada duruyoruz.
Güle güle oturun inşallah.
Arada bir geliyor, her zaman değil de.
Güle güle oturun inşallah.
Ben de Beylikdüzü'ndeki evi sattım, Sefaköy'de.